Bu iktidar bizim kurultayımızı yargılayacakmış. Sen neyi yargılıyorsun, neyi? Bu parti Kuvayi Milliye, bu parti Erzurum Sivas Kongresi, bu parti Kurtuluş Savaşı'nda cephede kuruldu. Bu parti Amerikan Büyükelçisi'nden izin alınarak kurulmadı. Bu partinin binasını örgüt Antalya hep beraber yapıyor. Bu partinin binasını Mehmet Cengiz yapmıyor. Sen kimi yargılıyorsun? Burada iradesi sorgulanacak bir kurultay delegesi yok. Antalya'da ben Sayın Genel Başkan Özgür Özel'i destekledim. Bir kısım ona verdi, büyük çoğunluk Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na verdi. Hiç problem değil. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi kurultay delegelerinin verdiği irade bizim için onurdur. Buna laf söylüyor. Neymiş? Kurultayı yargılayacakmış. Cumhuriyet Halk Partisi kurultayı yargılanmaz, yargılanamaz.